Evet, sosyalleşmekte sorun yaşayan erkek arkadaşlara bu konuda kendilerini geliştirmeleri için 3 temel tavsiyede bulunacağım şimdi. Bunlardan birincisi ve en önemlisi arkadaşlar, eğer kimseyle sosyalleşemiyorsanız kadınlardan önce erkeklerle sosyalleşme pratikleri yapmaya başlayın. Çünkü erkeklerle sosyalleşmek bir erkek olarak sizin için kadınlarla sosyalleşmekten daha kolaydır. Peki bunu nasıl başaracaksınız? Bazı arkadaşlar çünkü erkeklerle sosyalleşme konusunda da sıkıntı yaşayabilirler. Bunu başarmanızın yolu arkadaşlar erkeklerle etkinlikler yapmaya başlamanız. Çünkü erkekler birlikte etkinlikler yaparak bağlanır ve arkadaşlıklar geliştirirler. Yani mesela beraber halı sahaya gidin, internet kafeye gidip en sevdiğiniz oyunu oynayın ya da başka şeyler yapın. Kendi kafanızda çoğaltabilirsiniz etkinlikleri. Bu şekilde erkeklerle daha derin arkadaşlıklar kurmaya başladığınızı fark edeceksiniz. İkincisi, erkek arkadaşlarınız olduktan sonra artık agalarım diyeceğiniz bir ortam kurduktan sonra o erkek arkadaşlarınızın dahil olduğu kız erkek karışık ortamlar olacak. Ve siz o adamlarla arkadaş olduğunuz için onların dahil olduğu ortamlara dahil olma fırsatını elde edeceksiniz. Ve bu şekilde arkadaşlar artık kızlı erkekli bir ortamda ilk defa sosyalleşme deneyimini elde etmeyi başaracaksınız. Bu süreçte erkek arkadaşlarınızın etrafındaki kızlar ilk başta sizi sosyal anlamda garip bulabilirler, anksiyete dolu bulabilirler, itici bulabilirler, otistik davranışlarda bulunduğunuzu düşünebilirler. Bu önemli değil. İlk başta hiçbir şey tam olarak istediğiniz gibi olmayacak. Zorluk yaşayacaksınız. Doğru düzgün konuşup kendinizi ifade edemeyeceksiniz. Bu normal. İstikrarlı bir şekilde yaptığınız hataları yapmaya devam ederek ve bunlardan öğrenerek kendinizi geliştireceksiniz. Ve bir süre sonra artık insanlarla sosyalleşmek sizin için normal bir şey haline gelecek. Önce erkeklerle arkadaş oldunuz. Ondan sonra erkek arkadaşlarınızın ortamlarına dahil oldunuz. Sonra o ortamdan tanıştığınız insanların ortamlarına dahil oldunuz. Tebrikler. Artık büyük bir çevreniz var. Ve bu çevreyi kurduktan sonra üçüncü bir tavsiye ve bunu görüyorum ki birçok insan yeterince iyi uygulamıyor. Kendi başınıza aktif bir hayatınız olsun. Kendi başınıza yaptığınız şeyler olsun. Bir şeyler yapabilmek için birilerinin programına uymayı beklemeyin. Düzenli olarak gittiğiniz bazı mekanlar olsun mesela. Bir kahve içmeye gidin, bir bira içmeye gidin. Düzenli olarak gittiğiniz için o mekandaki insanlar sizi tanımaya başlayacaklar. Oranın müdaimi olacaksınız. Ve gittiğiniz bu mekanlara arkadaşlarınızı davet edin. Ve en önemlisi bunları yaparken bütün bunların biraz zaman alacağını, sadece 2-3 ayda köklü bir değişim göremeyeceğinizi ve gerçek bir değişimin en az 1-2 yıl içerisinde olacağını kendinize kabul ettirmeniz. Tüm bunları istikrarlı bir şekilde yaşarsanız hayatınız köklü bir şekilde değişecektir arkadaşlar.